Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz geldi. Gene güzel bir videoyla karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Yorum yapıyoruz, paylaşıyoruz. Bildirim zilini açıp videomuza geçiyoruz. Güçlü Türkiye'de sıradan bir gün. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan kameraların karşısına geçiyor. Halkı ondan para beklerken o halkından para bekliyor. İBAN numarası veriyor. Diyor ki bereketli kesenizden diyor şuraya diyor bir yardım yapın, 3-5 kuruş atın diyor. Bir gün sonra İstanbul ve Ankara belediyelerin Vakıfbank'taki bağış hesapları bloke ediliyor. Bu olay tabii ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya soruluyor. Sayın Soylu diyor ki devlet vali izin vermeden banka numaraları açıklayıp ben yardım topluyorum derseniz başka devlet yeni hükümet oluşturmak istiyorsunuz. Allah Allah. Şimdi Sayın Soylu, ben o zaman yarın bir hesap açayım ve millete IBAN numarası vereyim. Millet de oraya bağış yapsın. Ben otomatikmen kendime yeni bir devlet, yeni bir hükümet kurmuş mu oluyorum? Ya böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Çünkü burası Türkiye. İyi de kardeşim zaten belediye kanununun kanun numarası 5393. Tamam mı? 15. maddede diyor ki belediyenin yetki ve imtiyazları. Borç almak, bağış kabul etmek. Madde 38 belediye başkanının görev ve yetkileri. Şartsız bağışları kabul etmek. O maddelerden biri. Madde 59 belediyenin gelirleri şunlardır. O maddelerden biri de bağışlar. Ya belediye zaten kendi işini, kendi görevini yapıyor. Kimden niye izin alsın Sayın Soylu? Benim şahsi düşüncem bu belediyelerin bağış hesaplarını kontrol ettiler ve orada biriken parayı gördüler. Milletin bu belediyelere desteğini gördüler. Otomatikmen dediler ki ulan bu paralar millete giderse, bunlar da güzel reklam yaparsa Cumhurbaşkanlığı seçiminde Allah göstermesin reisimiz Recep Tayyip Erdoğan seçimi kaybeder. Ne yapalım? Otomatikmen hesapları bloke edelim. Ya Acun Ilıcalı bu ülkede para topluyor, bağış topluyor, problem olmuyor. Belediye başkanı, seçilmiş belediye başkanı bağış kabul ediyor, problem oluyor. Acun Ilıcalı bile depremzedeler için parayı topluyor. Topladıktan sonra diyor ki lütfen diyor. Bu para diyor depremzedelere harcansın diyor. O bile güvenmiyor. Varın siz düşünün yani.
Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan Amerikan Başkanı Sarı Kafa Trump'la telefonda görüşüyor. Provokatörler o Erdoğan para bitince Trump'tan borç istedi diyerek dalga geçiyor. Erdoğan demiş ki hey George demiş, versene borç demiş. Trump da demiş ki olmaz Mikey yandan kayki demiş. Ya arkadaşlar, reisimiz böyle bir şey yapar mı ya? Trump kim ki reisimiz ondan borç para istesin? Birincisi önce Trump arıyor. Diyor ki reis diyor. Nasılsın diyor. Selamun aleyküm diyor. Reisimiz diyor ki aleyküm selam diyor. Ola diyor cünüp diyor. Sen beni durduk yere aramazdın diyor. Hayırdır diyor. Abdestsiz. O da diyor ki ya reis yardım kampanyası başlatmışsın. Ben de elimden geleni yapmak isterim diyor. Biz diyor Müslüman olmayanın diyor parasını almayız diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya işte dünya lideri. Hey yavrum hey. En zor anında bile Amerika'ya boyun eğmiyor. Yok lan yok. Bugün Halkbank'ın davası var. <laughs> Onunla ilgili konuşmuşlar ama basında zıkkımın kökü hastalığıyla ilgili konuştular yazıyor. Tabii canım tabii. Zıkkımın kökü hastalığından dolayı kahvehaneler kapatılınca Denizli'nin Merkez Efendi ilçesinde 6 kişi bir araya geliyor, bir apartman dairesini kahveye çeviriyor. Kapıya güvenlik kamerası falan koymuşlar. İçeride pişpirik oynarken polis basıyor. Veriyor sopayı, veriyor sopayı. <laughs> Ya adamlara 6.000 lira ceza kesmişler. Ya arkadaşlar, polislerin eline verin şu test kitlerini. Böyle baskınlarda direkt numune alsınlar. Negatif çıksa bile desinler ki aha pozitif. Ellerindeki bütün malzemeyi alsınlar, adamları oraya kitlesinler. Adamlar korkudan osuruğu kordu olur. Vallahi. O korku onlara yeter. Ne uğraştırıyorsunuz ya? Ama 6.000 lira da iyi para. Ha. Devletimizin kasasına 6.000 lira havadan para girdi. Düşündürücü. Bir önceki videomuzda bu habere yer vermiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan doktorlardan birinin testi negatif çıktı demiştik. 15 gün içerisinde bu doktora muayene olan vekillere kendinizi karantinaya alın demişlerdi. Şimdi tekrardan bu doktora test yapmışlar. Test pozitif çıkmış. <laughs> Ya arkadaş ya, düşünsenize. Milletvekilisiniz. Her ay 22.500 TL maaş alıyorsunuz ve zıkkımın kökü hastalığına yakalanıyorsunuz. Vay be. Lan milletvekiline acımam da maaşa acırım. Düşündürücü.
Troller iş başında, yeni hedefleri Fatih Portakal. Twitter'dan provokatör Fatih Portakal diye bir hashtag başlatıyorlar. Bayağı bir destek gelmiş, hepsi troll. İyi para götürüyorlar bu işten. Neymiş efendim? Fatih Portakal hükümeti eleştirmiş. Atılan işçilere sahip çıkmış. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan IBAN numarası verdi ya, buraya bağış yapın dedi. Onunla ilgili konuşmuş. Bundan rahatsız oldular ister istemez. Yok efendim yerel hükümet dedi, genel hükümet dedi. O yönden Fatih Portakal'a yükleniyorlar. Ya kardeşim, siz istediğiniz zaman istediğiniz kişi provokatör oluyor. Terörist oluyor, vatan haini oluyor. Ya hiç düşünmüyor musunuz ya? Bu devran bir gün döner. Bir gün bize terörist derler, bize vatan haini derler. Biz ne yapacağız? Bu ülkede 60-70 yaşındaki dedeleri, nineleri terörist yaptınız ya. Hapse attınız ya. Hapiste çürütüyorsunuz insanları ya. Yani ev hanımından terörist icat eden sizsiniz. Sizin zihniyetiniz ya. Ve kendinize Müslüman diyen o kitle. Siz. Şimdi sıra Fatih Portakal'da. Yiyelim. Bir an önce bitirelim. Niye? Halka destek çıkıyor. İşten atılanların sesi oldu. Havaalanında insanları işten atıyorsunuz. Haber yapılınca da kızıyorsunuz. Niye atıyorsunuz? Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek? Niye düşünmüyorsun? Seçim zamanı Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazandığında, Mansuryavaş Ankara'yı kazandığında sahiplerinize mesaj atıyordunuz. Hepsi çıktı ortaya. Abi, abi İstanbul'u Ankara'yı kaybedersek abi biz ne yapacağız? Bizim paralarımız yatar mı abi? O da diyor ki lan diyor İslam elden gidiyor diyor. Karşı taraftan ha. Sen ne konuşuyorsun diyor. O da diyor abi bizim çoluğumuz çocuğumuz var diyor. Abi biz ne yapacağız diyor. Ya düşün ya. Senin çoluğun çocuğun var. Sen çoluğunu çocuğunu düşünüyorsun. Fatih Portakal'ın çoluğunun çocuğunun olup olmadığını düşünmüyorsun. Veya terörist deyip hapse attığın o insanların çoluğunun çocuğunun olduğunu düşünmüyorsun. Kendi çoluğuna çocuğuna haram zıkkım yediriyorsun. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıksın dediğimizde de bize o çoluğu çocuğu niye kattın ve dua ettin. Ne diyeyim lan ben? Benim çoluğumu çocuğumu düşünmeyen, beni terörist ilan eden zihniyet, sırf düşüncemi fikrimi söyledim diye. Ne diyebilirim ben buna? Allah razı olsun mu diyeyim? Ne diyeyim söyleyin. Allah bu millete akıl fikir de vermiyor yani. İşte görüyorsun. İlahi adalet. Zıkkımın köküyle uğraş dur. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yanındaki keltoş doktoru. Ne güzel elini sıkıyor değil mi? Pozitif çıkmış. Valla. <laughs> O gün bugündür test yaptırıyor. Bizimki Mokoko. Ey yavrum ey. Sen reisimizi Rusya'da 2 dakika bekletirsen Hükümet yetkililerini elini böyle yapıp gel gel deyip çağırıp ellerini sıkarsan ya işte Allah böyle yapar. Apar topar reisi aramış. Reis demiş. Reis elinde demiş teskiti var mı demiş. Başıma böyle böyle olay geldi demiş. Reis de demiş ki iyi oldu sana demiş. Sen bana demiş Rusya'da böyle yapmıştı. Reis ne olur demiş. Teskiti gönder. Tamam lan demiş, tamam. Acıyorum demiş. Hadi. Hadi 100 tane teskiti göndereyim bedava. Para da istemiyorum demiş ya. Güzel salladım ha. Düşündürücü. Samsun Tabip Odası Başkanı Murat Erkan zıkkımın kökü hastalığıyla ilgili konuşuyor. Sağlık Bakanlığı'nın gereken şeffaflıkta olmadığını söylüyor. Samsun'da zıkkımın kökü hastalığına yakalanan pozitif sayının 400 civarında olduğunu tahmin ettiklerini söylüyor. Tabii Samsun'da kesin ya da şüpheli olası zıkkımın kökü tanısıyla yatan veya izlenen sağlık çalışanının sayısı da 15 civarında olduğunu söylüyor. 5'inin hekim olduğunu belirtiyor. Demek Sağlık Bakanlığı gereken şeffaflıkta değil. Yarın bunu ararlar, özür dile derler. Bu da kameraların karşısına geçer. Efendim ben vatanını milletini seven, devletine hizmet etmekten gurur duyan bir Türk vatandaşıyım der. Ben yanlış anlaşıldım der. Ben öyle bir şey söylemek istemedim der. Kesinlikle gazeteciler yanlış anlamış, yanlış yazmış der. Özür diliyorum der, kapatır. Düşündürücü. Kiğılı markasının sahibi Abdullah Kiğılı ülkemizdeki ekonomik krizle ilgili konuşuyor. 54 yıldır bundan daha büyük kriz görmedim diyor. Bir anda göklerden bir karar geliyor ve Abdullah Bey fikir değiştiriyor. O sözleri 4 ay önce söyledim. 100 günde kimsenin hayal edemeyeceği şeyler oldu diyor. Aradan 3 ay 4 ay geçiyor. Evet, kimsenin hayal edemeyeceği şeyler oluyor. Giyim markası Kiğılı bakliyat işine giriyor. Evet arkadaşlar. Çerez satıyor adam. Vallahi püsküllü peştemal satıyor. Çocuk bezi satıyor. Tuvalet kağıdı satıyor. Kiğılı'la takım elbise satan marka tuvalet kağıdı satıyor. Makarna satıyor. Pirinç satıyor. Nohut satıyor. Ya işte kimsenin tahmin edemeyeceği şeyler olmuş. Düşündürücü. Hülya Koçyiğit'in damadı Ender Alkoçlar zıkkımın kökü hastalığıyla ilgili konuşuyor. Diyor ki çok azıp kudurmuştuk. Bu bize ders olsun. He. Efendim evlenme teklifi etti partisi, sözüm olacak partisi, nişan yapacağız partisi, en iyi yerde olmalı, düğünümüzün aman rezil olmayalım, paraşütle mi atlayak, Tarkan mı çıksın, Jennifer mı, işte bebek doğurma partisi, baby shower'lar, doğumdan önce parti, doğumdan sonra parti falan filan. Hayat bize otur oturduğun yerde dedi diyor.
Ama kendisi maşallah oturmuyor. Konyaaltı sahilin ihalesini alıyor. Sahili başka bir firmaya kiralıyor. Havadan 2.6 milyon kazanıyor. Sayıştay raporlarına yansıyor. Kaynanası emekliler bu ülkenin sırtına yük diyor. Belki de ondan olmuştur Ender. He? Asıl biz Filistin'de Müslümanlar, insanlar zulüm görürken sesimizi çıkarmadığımızdan dolayı olmuştur Ender. Belki de Mavi Marmara gemisini gönderip sonra giderken bana mı sordunuz lan dediğimizden olmuştur Ender. He? Mısır'da ortalığı karıştırıp Esma için ağladığımızdan olmuştur Ender. Ya Arakan'da? Arakan'da o insanlar zulüm görürken, diri diri yakılırken sesimizi çıkarmadığımızdan, gözümüzü yumduğumuzdan olmuştur Ender. Ya Çin'de Doğu Türkistanlılara zulmedilirken sırf ekonomimiz zarar görmesin diye sustuğumuzdan olmuştur Ender. Ya kendi ülkende 60-70 yaşındaki dedeleri, nineleri şucu bucu yapıp hapse attığından olmuştur belki de. He? Parası olanlara özgürlük verip bankadaki bütün malını mülkünü alıp parası olmayanları hapse attığımızdan olmuştur. Çocukları hapse attığımızdan, ev hanımlarını hapse attığımızdan olmuştur Ender. Hey yavrum hey. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül cezaevlerinde pozitif vakaya rastlanmadı diyor. Yani test yaptık, herkes negatif diyor. He. Aradan 6-7 gün geçiyor. Adalet Bakanı cezaevi personeli evlerine gitmeyecek, cezaevinde kalacak diyor. Hayırdır Sayın Adalet Bakanı? Test yaptınız da bazı cezaevi çalışanlarında, gardiyanlarda pozitif vakaya mı rastlandı? Bugün Van M tipi cezaevinde bulunan mahkumlar zıkkımın kökü hastalığından dolayı isyan çıkarıyor. Haber öyle. Cezaevinde yangın çıkmış. Ambulans ve itfaiye çağırmışlar. Ya kardeşim, dünyayı etkisi altına alan bir hastalık var. Bütün ülkeler mahkumlarını serbest bıraktı. Tamam, sen tacizcileri, tecavüzcüleri, adam öldürenleri, kesenleri, biçenleri serbest bırakma. Ama yani içerideki diğer mahkumlara elektronik kelepçe tak, serbest bırak. Bu kadar basit olay ya. Bu kadar basit. İmzaya çağır karakola. Her gün çağır. Her hafta çağır imzaya. Yap bunu. Oldukları şehirlerde. Bu kolay bir şey yani. Af çıkarmana gerek yok. Zaman geçiyor. Allah göstermesin. Bu salgın bir yayılırsa orada önüne geçemeyiz. Ondan sonra bunun vebali var. Ahiret var. Onu düşünmek lazım. Hani Müslümanız ya. Ondan diyor. Düşündürücü.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız başka videolarda görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın.